Ben ona dedim bak seviyorum seni dedim. Şey yapma dedim. Anlamıyor işte. Şimdi de Ömür'le işte bir şey oldu onun. Ondan sonra olan bize de oldu. Aa, best dilisim. Ya engel mengel yapamıyorum. Mod yapamıyorum. Bağlamışlar. <laughs> İyi saatte olsunlar. Tövbe estağfurullah. Onda o da varmış biliyorsun değil mi? İyi saatte olsunlar da geliyormuş. Aman bizden uzak olsunlar da üf bırak. Biliyorum biliyorum. Biliyorum Serpil. Var işte onda. Olmuyor işte Arzugül. Bak ben şu an mod yapamıyorum kimseye. Kimseye de engel yapamıyorum. Bağlanmış mı onu? Vallahi ararım şeyi. Sorarım yani. YouTube'a arar sorarım ne yapmam gerekiyor diye. Hesabı yenile diyecek. O senin annendir Aydın. Senin anan, senin gelmişin geçmişinde olan bütün kadınlar. O yazdığın. Aydın. Sen de şöyle yaldızla. Parlak parlak şöyle ışıl ışıl yanıyor belli. Terbiyesiz. Vallahi bildirelim ada. He Eylül ne diyor? Yapamıyorum yok. Liliye, Liliye'cim. Vallahi yapamıyorum. Bak Serpil şey yaptı Aydın'ı. Ne kadar terbiyesiz değil mi? Gelmiş ne kadar ahlaksız. Yazdığı yazıya bak ya. İyi yaptın eline sağlık Serpil. Sen de olmasan ne olacaktı halimiz? Vallahi billahi. İyi yaptın Ada. Harry doğru. Bak ne yazmış. Naber kanka? Naber kanka? Kordoles çok. Aa, Kim mod? Serpil mod. Öznur mod. Reyhan. Başka kim? Esma. Emre. Hamza. Ben Hamza. Bunları biliyorum yani. Başka da yok. Bir de işte şey Gülcan Gülenay diye. Gülenay diye onun hesabını da yapmışımdır herhalde. Teşekkür ediyorum. Eşref Sırça. Yaşlı moruk kapat demiş. Herkes aynı ya. Yetki diye bir şey yok. Hepsi aynı. Şeyli moderatör bunlar. Bunlar şeyler Eylül yönetici moderatör yönetici. Cordelius ne yapacaksın?